Yapılacak yeni bir ticari limanda görüldüğü de ifade edildi.
Gazimağusa'da ise atık su arıtma tesisinin işletilmesine ilişkin Gazimağusa Belediyesi ile Romandi Su ve Atık Su Teknolojileri Sanayisi arasında protokol imzalandı.
Gazimağusa'da yirmi bin nüfusu kanalizasyon altyapısına kavuşturacak proje ile paralel yürütülen atık su arıtma tesisinin işletilmesine ilişkin sözleşme imzalandı. Gazimağusa Belediyesi'nde düzenlenen imza töreninde arıtma tesisinin beş yıllık süreyle işletilmesine ilişkin sözleşmeye Gazimağusa Belediye Başkanı Oktay Kayalp'le Remondis Su ve Atık Su Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş İşletmeleri Müdürü Deniz Kurt imza attı.
Bunu evet. Bu basın mensupları öncelikle
İmza töreninde konuşan Gazimağusa Belediye Başkanı Oktay Kayalp, Remondis Su ve Atık Su Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş ile Güzelyurt ve Gazimağusa'daki arıtma tesisinin işletilmesiyle ilgili beş yıllık sözleşme imzalandığını, firmanın katı atık konusunda güvenilir ve referansları olan bir dünya firması olduğunu söyledi.
Remondis Su ve Atık Su Teknolojileri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi e, gerek bizimle gerekse Güzelyurt Belediyesi ile kanalizasyon arıtma tesislerimizin işletilmesiyle ilgili beş yıllık bir sözleşme imzalamış durumda. E, firma orijinalde bir dünya devi ve dünyada e, katı atık ve atıkla ilgili e, çok önemli projeleri olan güvenilir bir firma.
Remondis Su ve Atık Su Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş İşletmeler Müdürü Deniz Kurt da firma olarak Avrupa'nın birçok ülkesinde faaliyet gösterdiklerini ifade ederek sözleşmenin hayırlı olmasını diledi.
Avrupa'nın birçok ülkesinde faaliyet gösteriyoruz. Kıbrıs'ta da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bu sözleşmelerle birlikte faaliyetlerimize başlamış olduk. Başkanlarımızın desteğiyle hem Güzelyurt Belediyesi hem de Gazimağusa olarak inşallah burada çok daha iyi ve hizmetler vererek daha ileriye götürmeyi istiyoruz hizmetlerimizi.
Gazimağusa Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre kentin kanalizasyona bağlanan bölgelerinde test aşamasında çalışmaya başlayan ve halen dört bin yüz metreküp arıtma kapasitesiyle hizmet veren atık su arıtma tesisinin işletmesi sözleşme gereği Nisan ayında firmaya devredilecek.
Ahmet Sanver bugün bir